Savaş, Savaş ne yapıyorsun?
Sen geçen sefer bunları yıkayıp getirmiştin ya. Ben çok bozuldum. Bunları yıkamadan getiriyorsun.
Önce hediye.
İşte ben de o hediyeyi almak istiyordum aslında ama. Ne bunlar?
Dilek hakkı.
Dilek hakkı.
Sihirli gibi düşün. Dile benden ne dilersen gibi yani. Önümüzdeki doğum gününe kadar bunların her biri için benden bir şey isteyeceksin. Ben de kayıtsız şartsız yapacağım.
Ne istersem.
Ne istersen.
Bayağı sihirliymiş. Tamam, aldım. Beni sensiz bırakma. Ne olursa olsun.
Savcı Oktay Şahin'in vurulma dosyası geldi efendim.
Ne diyor?
Şüpheli yok. Birinci dereceden delil yok.
Tanık manık?
Yok efendim.
Düşmanını arayayım diyeceğim. O kadar çok ki. Uzar bu dava.
Bir de yine Derin Berkir aradı. Sizin şehir dışına çıkacağınızı söyledim.
Babası aramadan hareket etmek yok. Şimdi uğraşamam onunla.
İstediğiniz o olsun. Bilsem daha önce arardım babamı.
Buyurun hanımefendi, dinliyorum sizi.
Ankara'dan size bir isim fısıldamışlardı. Ne oldu o isim? Ne yapıldı hakkında?
Dava hakkında yeterince delil yok. Hiçbir şey.
Savcınız öldürüldü. Elinizde bir şüpheli bile yok, öyle mi?
Hanımefendi, Kiminle konuştuğunuzu hatırlatmak isterim size.
Ben 10 yaşımdan beri bu işlerle iç içeyim. Beceriksiz bir başsavcıyla nasıl konuşulacağını iyi bilirim.
Neredesin?
Emniyete geldim şimdi. Hayırdır?
Sakın girme içeri. Ekipler çıkıyor şimdi, Meryem'i alacaklar.
Nereden çıktı?
İhbar varmış. İfadesini almak için alıyorlar.
Ya Meryem zaten hemen söyler. De günler sonra nereden çıktı bu ihbar?
Bilmiyorum. Geceden sabaha bir şey değişmiş ama. Belli ki hala bir şeyler karıştıranlar var.
Hazırız komiserim.
Gözaltı tutanağını kontrol ettin mi?
Evet ettim. Her şey usulüne uygun.
Ver o zaman bir de ben kontrol edeyim.
Vallahi ettim komiserim.
Teoman'cığım ver dedim mi ver işte. Allah Allah, ne uzatıyorsun ya?
Söyle Burcu.
Savaş neredesin?
Meryem'e gidiyorum. Varmak üzereyim.
İyi. Çabuk Meryem'i al git buradan.
Ne?
İhbar olmuş. İfade almak için geliyorlar ama biliyorsun Meryem'i. İtiraf edecek şimdi durduk yere başa bela. Sen acele et, polis geliyor. Gidin buradan.
Tamam, tamam. Ulan bir günümüzde normal, bir günümüzde aksiyonsuz geçsin be.
Sen kimsin be, çekil!
Bırak! Bırak, ne yapıyorsun? Çekil!
Hepiniz bir olun. Oğlumun kanına girdiniz. Senin peşini bırakmayacağım. Mahalleli duyun. Sizin peşinizi bırakmayacağım. Ölünceye kadar bırakmayacağım. Ölünceye kadar katiller. Mahallemizde katil var. Seni katil. Seni katil. Katiller!
Ya biri şunu götürsün ya.
Savaş, nereye gidiyoruz? Lütfen dönelim.
Ne yapacaksın? Kadının karşısında durup sana katil demesini mi dinleyeceksin?
Kaçtığımızın farkındayım. Ben artık hiçbir şeyden kaçmak istemiyorum. Yüzleşeceğim onunla. Savaş.
Polis seni arıyor.
Hani bir şey yoktu?
Varmış işte. Birileri uğraşıyor dediler. Güçlü birileri. Bulacağım.
Anlatacağım olanları.
Ortada delil yokken yakalama çıkartmışlar. Bu durumda seni bırakmam. Bulayım bir kimin uğraştığını. Sonrasına sonra bakarız.
Ben artık hiçbir şeyden kaçmak istemiyorum.
Sen hiçbir zaman kaçmadın ki zaten Meryem. Dimdik gittin, girdin o emniyetten içeri. Şu anda sen kaçmıyorsun. Ben kaçırıyorum seni. Meryem bana güven. Seni hiç hayal kırıklığına uğratmadım. Uğratmayacağım da.
Nereye peki?
Her şeyden uzağa.
Mutluyduk.
Yine oluruz.
Ne oluyor? Lastik patlamış.
Ulan bir bu eksikti ya. Bekle bir dakika. Ya senin yapacağın işe ben. Ulan kullanıyorsun bari yerine koy be. Al işte. Al. Kaldık dağın başında.
Ne demiştin sen? Yine oluruz. Aldın mı saniyesinde cevabını?
Aldım.
İyi, al.
Kim geçer ki buradan? Telefon falan çekiyor mu?
Hop. Yakala bakalım, hadi.
Nereye?
Yürüyelim, hadi.
Uzak çok.
Konuşa konuşa artık, hadi.
E tamam bekle bari.
Kışın dışarı kimse çıkmıyor ya. Bence haksızlık ediliyor.
Kışa.
Hı.
E soğuk. Üşümüyor musun?
Biraz. Ama üşümenin de güzel tarafları var.
Hiç ikna olmadım. Mesela?
Mesela böyle soğuk olunca yapınca ağzından <laughs> duman çıkıyor ya.
Bir de bu var mesela. Bence bu daha ikna edici.
Lastik patladı ya. Bir de üstüne yağmur da başladı. Galiba biz gerçekten şanssızız. Belki birazdan güneş açar.
Bak ben bu konuda seninle aynı fikirde değilim. Ben çok şanslıyım. Hatta o kadar şanslıyım ki bu lastik yine patlayacaktı. Ama senin yanındayken patladı. Bak şimdi. Ya senin yanına gelirken patlamış olsaydı? Yanardım. Yanardım. Ne yapardım ki?
Bilmece gibi vallahi.
Sorma. Daha çok uzun yolumuz var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.